Merhaba arkadaşlar, bugün Selim'le Nazım'ın yanına gidiyoruz.
Merhabalar.
Aracım oradaydı, görücü gelmişti. Bakalım neler olmuş. Arabamızı da almaya geldik. Bir yandan da güzel makineler var. Onları gezdireceğim size. Yani özellikle bir Subaru var. Onu bayağı beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Hadi gelin geçelim. Kanka benim makine burada. Şöyle gezdirelim. Kuzum benim yatıyor burada. Yeni proje için arkadaşlar aracı satılığa çıkardım. Güzel bir projemiz olacak inşallah. Üzülerekten satacağım ama yapacak bir şey yok. Esnafımız çalışıyor mu acaba? Yatıyor mu? Selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Vay vay vay. Kardeşim tek elle teşekkür ederim.
Bacanan ne haber? Sıkayım oğlum, niye sıkmıyorsun?
Nazımcığım. Teşekkür ederiz. Kolonyalı karşılaman için kardeşim. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi, ne yapalım?
Sattık mı arabayı?
Vallahi teklifleri değerlendireceğiz artık.
İyi bakalım. Güzel geçti anlaşılan.
Güzel güzel.
Hayırlı haberlerimiz olacak yakında.
Evet.
Kanka biz biraz emrivaki yapıyoruz ama gezebilir miyiz azıcık? Şu özellikle şu makineleri falan bize tanıtır mısın?
Tabii canım, gezmedim, buyur.
Geçen konuşmuştuk ama biz direkt atladık geldik.
İyi yapmışsın, hoş geldiniz.
Ömer abinin aracıydı diye biliyorum yanlış hatırlamıyorsam. Araç ilk başta biliyorsunuz bu araba atmosferi yok. Süper şarj denendi araçta. Sonra vazgeçip turboya dönmüşlerdi diye hatırlıyorum. Yani tam net sen daha iyi bilirsin Nazım. Bir bakalım mı motor kaputuna? Böyle kaput kilitlerimiz var arkadaşlar. Of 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 of.
Güzel duruyor.
Ben bu arabaya çok emek verildiğini biliyorum kanka. Bir kere yolda giderken de denk gelmiştik.
Normalde zaten 2 litre boxer motor var üstünde.
Aynen atmosferik.
Atmosferik.
Aynen. Benim bildiğim kadarıyla buna ilk önce süper şarj yapıldı.
Ama turbo
Sonra turboyu denemek istediler. İşte turboya geçmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam ki turbomuz burada arkadaşlar görüyorsunuz. Bayağı emek var bu arabada. Kanka bunun kilometresi kaç olmuş şu anda? 2014 müydü bu? Kaçtı?
kilometre. Aynen 2014 model manuel.
Şöyle içine bakalım.
Yanlış hatırlamıyorsam 18 bin mi 17 bin mi?
Çıtasız camlar var arkadaşlar.
18.982 yani 19.000.
10 kilometre yapmamış araba resmen. Bakar mısın fotoğrafa falan?
Burada ekranlar falan var.
Harika ya.
Manuel olması yani bence güzel.
Arkadan itiş.
Debriyajı zaten çok sert. Öyle böyle bir debriyaj değil.
Seramik vardır kanka.
Yani basmak için böyle hani iki ayakla ittirmen gerekiyor.
Aynen. Anca. O güce anca. Ben de bakabilir miyim? Abi bu arabanın konumlanması çok iyi ya. Hani şeyi, bu gövdenin konumlanması çok iyi. Zaten her yerine bir gösterge. Her yerine bir bilgi akışı mevcut aracın. Araba çok şey aslında. Hani direkt bin gazla modu. Hani böyle çok böyle lüks bir şey beklememek lazım arabada.
Ya şehir
Tavan olarak mesela şeyi çok iyi ya. Hemen şöyle gösterebilirsem. Mesafe bayağı var.
o açıdan evet, mesafesi yeterli, güzel.
Çok hani basık bir araba gibi gözüküyor ama değil. Şöyle kırmızı detay emniyet kemerlerimiz var arkadaşlar. Arka koltukta tabii kimsenin oturması söz konusu olamaz.
Yasak.
Bu yani mümkün değil.
Bu araçta yasak.
Şimdi burada start stop var. Buradaki şeyler Mini Cooper'larda da böyle yani. Basıyorsun açılıyor, yani onun gibi. Uçak kokpiti gibi aslında burası biraz. Güzel olmuş. Koltuk ısıtma var deri koltuk olduğu için. Modları arkadaşlar görüyorsunuz, ESP kapatıyor. Merak ettiğim diğer bir detay. Torpido. Çok sıradan. Farklı bir şey beklemiyorduk. Torpido çok sıradan. Bu yan tarafta bak. Hoparlörler falan mevcut. Otomatik kararan dikiz ayna yok arkadaşlar. Elle manuel. Evet. Bu şekilde ışıklı. Yan tarafta öyle. Yani şu an ilk görüşte söyleyebileceklerim bunlar. Koltuklar inanılmaz rahat. Yani belden kavruyor ve tam bir spor otomobilde olduğunuzu hissediyorsunuz. Nazım, bunu çalıştıramıyoruz herhalde değil mi? En son şikayet gelmişti apartmana.
Ya dükkan içinde biraz problem oluyor. Bir de şikayet ediyorlar.
Gürültüden. Şimdi yerleşim yerinde olduğu için burası arkadaşlar.
Egzoz falan olduğu için.
Egzoz vesaire ses inanılmaz gürültülü oluyor. O yüzden start yapamayacağız. Arabanın body kitli falan hali çok güzel oluyor. Bakar mısın farlara? Şurada ön lipimiz karbon. Buna bir de Rocket Bunny body kit yapacaksın yanlardan genişletip. Ki gerek yok aslında ama o da çok dehşet duruyor.
Evet. Ya kanat falan gerçekten farklı duruyor araba.
Kanadı falan evet çok yakışıyor arabaya. Yani T37 jant var. Bak bak.
Gerçek karboncular.
STI yanlış olmasın. Karbon kanadımız var arkadaşlar. APR'nin mi acaba bu? Şöyle göstereyim. Burada şu şeyleri bağlamak için birbirine açılmasın diye detaylarımız mevcut.
Güzel, hoş bir detay bence. Yani bazıları takılabilir.
Abi arabanın arkası
Hani bagaj kapağını niye deldiniz diye ama.
kanka şimdi proje arabası olduğu için bunlar da küçük, hem tip olarak güzel duruyor hem de işlevsel, bunlar boş yere yapılan şeyler değil.
Evet. Tabii.
Şöyle difüzörümüz var. Egzozlarımız Akrapovic.
Çok tatlı bir detay ya. Arabanın önden ve arkadan hani çok farklı duruşu beni çok cezbediyor. Bakar mısın? Hatlara matlara ne güzel gidiyor. Şimdi o demek ki kilitler arkadaşlar, bakın burada detaylar, hani o kilit buraya bağlanıyor bu arada. Aynı şekilde burada da var. Kapatabiliriz Nazımcığım. Toz olmasın. Böyle kapatalım.
Şu kapının önüne koyuyorum. Mesela gençler falan hep geliyor, böyle fotoğrafını çekiyorlar. Küçük çocuklar mesela cama böyle yapışıyor, bakıyor falan.
Direkt aklıyor değil mi? Abi çok ilgi çekici bir araba. Ben bunu yolda ilk gördüğümde bende RX-8 vardı.
Hani böyle
O zaman gözüm kaldı arabada maşallah dedim.
çoğu geliyor, abi bu yarış arabası mı falan yapıyorlar böyle. Yok, dikkat çekici bir araba.
Takas benim arabayla. Üzerine 50 bin alırım ama.
<laughs>
<laughs> Kanka diğer yerlere geçelim mi? Selim artık oturdu kuruldu oraya bak. Hemen kral yorgun. Nazım benim çok hoşuma giden iki araba var abi burada.
Ne?
Smart.
Yarım porsiyon. <laughs>
Abi renkleri çok tatlı. Bakar mısın?
Evet.
Bunlar nedir? Ne değildir? Bunlar hibrit mi kanka?
Bunlar hibrit değil.
Burada elektriğe bağlamışsınız.
Yok, o farklı bir olay.
Nasıl ya? Ben hibrit sandım.
Yok, hibrit değil.
Bak bayağı bildin. Şey çekmişsin kanka, burada hat çekmişsin.
Yok, o şundan dolayı.
Bu ne oluyor?
Ben şöyle göstereyim onu.
Oo, kaputu söktü adam.
Silecek suyu, işte fren hidroliği, cam silecek.
Akü var. Ha bu akü takviye mi? Şey mi?
Ya bu akü kendini tamamlasın diye, yani
Yatarken aküsü bitmesin diye anladık.
boşaldığı zaman bu özel bir cihaz zaten boşun. Yani servislerde falan da, araba servislerinde de bunlardan kullanıyorlar.
Anladım.
Bağlıyorsun mesela motosiklet için, araba için. Bu akünün durumuna göre aküyü şarj ediyor.
Bitmesini engelliyor.
Evet. Bunları falan var mesela, kış uyku modu gibi bir şey var. Onunla mesela bırakıyorsun, istersen araba bir sene boyunca dursun.
Çok iyiymiş.
Arabayı
Ha bak akü yetersiz olduğu zaman görüyor.
evet.
Burada voltajına kadar seçiyor. Gayet güzelmiş.
Aynen, kendisi ayarlıyor onu.
Ocaklı otomotiv olarak farkınızı koyuyorsunuz kardeş. Maşallah.
Ya gerekli şeyler bunlar.
Kanka kaputa takıldım ben. Bu plastik değil mi?
Evet, bu komple plastik kaplamalı aracımız. Normalde siyah kırmızı araç. Bu böyle bir kaplama yapıldı bu araca.
Bu kaplama var. Ha okey. Ama bayağı bildiğin kaputu söktün, kucakladın, ne oluyor dedim ya. Ben bunu bilmiyordum bak.
Evet, şu ipler de olmasa.
Bunlar tutuyor değil mi?
Evet.
Aa, ama kapanınca herhalde şuradaki gibi tam oturuyor. Ondan bakarız şimdi.
Tabii kapandığı zaman şu an kablosu hani bunun içinde.
Bunun motoru nerede kanka? Arkada mı?
Arkada, bagajda.
Bir gösterebilir misin bize?
Tabii.
Bunun da dur dur buradan ilk önce açılışını yapalım, öyle geçelim. Nasıl açılıyor bir gösterir misin?
Açılışı. Şimdi şurada iki tane şey var. Yani içeriden hani eski arabalardaki gibi çektin, asıldın falan derdi yok. Şu iki tane şeyi şöyle çekiyorsun. Zaten kapı öne doğru geldi.
Aa çok güzel.
Bunu şöyle tutuyorsun yanlardan. Çekiyorsun. Bu şekilde.
İki aşamada açılıyor. Önce şurayı açıyorsun.
Oo, böyle direkt mesela markete gittin.
Tabii üstten koy.
Eşyalarını koy. Güzel. Yani çok alan büyük değil tabii ki. Ya nasıl anlatabilirim?
Evet.
Bir valiz sığar ama.
Benim bu araçtaki en çok sevdiğim şey de mesela bu ikinci olarak bu şekilde açıldığı zaman hani kahveni al, şuraya gel otur.
Aa. Kanka.
100 kilo taşıma kapasitesi var.
Ha, çok iyi.
Şurada şuraya çok güzel oluyor. Kahveni de oraya koy, otur.
Abi biz çıkıyoruz ya bazen böyle manzara izlemeye falan.
Aynen, çoğu araçta oturulmuyor ama bunda çok zevkli.
Çok keyif. Tarzı olan bir araba ha.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
Motoru da bunun altında. Burada.
Motor bunun altında. Peki bu nasıl çıkıyor kanka?
Evet.
Var mı çıkmıyor? Ha, bu şekilde.
Bu nasıl çıkıyor? Yani şu şekilde bu açıldığı zaman şuralardan açıyorsun bunu.
Evet. Yani bu pinlerden açıyorsun.
Motoru. Evet.
O şekilde şimdi söküp de takamazsak rezil olur. O yüzden uğraşmayalım. <laughs> Değil mi kanka? Yani güzel. Güzel ama. Farklı abi. Çok tarz bir araba.
Evet. Yani çok dikkat çekici bir araç gerçekten.
Şuradan bir içine de bakalım mı? Aa, çok da orijinal mi bu?
Alpine.
Çok güzel. Bunun şeyi de var. Çekiyorsun.
Tabii.
Yardım eder misin? Tek elle yapamadım. Yukarıda kaldı. Hah. Tamam, çekiyorsun işte öyle. <laughs> Oğlum yukarıdan sokacaksın.
Sen orayı tamam bu şekilde.
Ha, şöyle yapacaksın. Ha.
Hani range'lerde falan oluyor.
Ya pandizot gibi bu şekilde güzel.
Aynen. Küçük.
Yani olmayan bagajda böyle değerlendirmek de güzel ama ses olarak bence zevk aynen.
Yani zevk tabii.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Küçük.
Tam böyle gezip hafta sonu vakit geçirmelik bir araba ya.
Evet, çok ilgi çekiyor. Dikkat çekici bir araç.
Şimdi kanka kapıyı açıyoruz buradan. Bak bunu beğenmedim. Çok sert bir plastik. Yani kalitesi vermiyor şimdi araba. Burada. Burada sınıfta kaldı bence. Ama içi
O JBL ses sistemi var.
Bir kere çıtası cam.
Evet.
Çıtası cam. Renk kombinasyonu çok iyiymiş yalnız içini ya. Kanka ben müsaadenle geçiyorum. Bir şey diyeceğim. Çok güncel bir direksiyon kilitledik. Neyse. Bir kadran var önümüzde. Dur bakayım çalış şey açınca nasıl? Oo. Kadran selamlama falan var.
Ekran. Mesela bundaki özel bir detayı da göstereyim.
Vay.
Onlar kendi orijinal değil.
Dolu paket mi oluyor kanka bu? Bak burada bardak koymaya da.
Evet.
Sana bir şey diyeceğim ha. Araba baya genişmiş ya.
İçi çok geniş. Mesela direksiyonu, F1'i falan benim çok hoşuma gitti.
Bak bu devir saati var arkadaşlar. Bu saat mi Nazım?
Evet. O normal analog saat.
Klima petekleri yön sağa sola dönmüyor. Ha, dönüyormuş şu şekilde. Oğlum keyifli araba ha.
Şey, smart görünce.
Vallahi ilk defa Smart inceliyorum. Çok. Buralar nasıl? Plastik. Dokunuş hissi çok çok. Bu şey gibi ya, Fiat 500'ün de içinde böyle.
Evet.
Bu benziyor bak. Ama ekran çok iyiymiş.
Müzik açma şimdi.
Açmıyor açmıyor, ona baktım. Ha, bu bayağı multimedyası var ha.
Tabii tabii. Video falan oynatıyor. Gayet güzel.
Neyse, konumumuzu da vermiş olduk arkadaşlara bu sayede. Burada bir kumaş hissi var.
Temiz mi?
Torpidomuz da küçücük. Bunda cam tavan da var. Vay.
Bir şey değil mi? Daha da ferahladı araba.
Sağ köşede de.
Şöyle bir saklama alanı var arkadaşlar. USB şeyleri de var ha, kabloları da var burada. Bak eğer bu plastik mat değil de parlak yapılsaydı, şu plastik parlak dokunma hissiyatı biraz daha güzel olsaydı çok hoşuma gitti. Kanka
Efendim.
bu otomatik vites aracımız.
Tabii.
Bu S ne oluyor? ES ne oluyor?
Ya ekonomi sport oluyor ama gerçekten fark var.
Sport modu ama ekonomi moduyla sport modu mu oluyor? Var diyorsun. Şöyle bir kolçağımız var arkadaşlar.
Ekonomide Allah biraz canını alıyor.
Kolçağımız açılıyor mu?
Yok, içi açılmıyor.
Açamadım, yok açılmıyor zaten. Şöyle koltuk. Evet, Selim arkadan bize selam veriyor. Burada da bardak koyma yeriyle işte arkaya şöyle bir kitap bir şey sıkıştırmak için böyle bir yer yapmışlar.
Çoğu gelenler diyor hani kaç para bu araba falan. Hani fiyatını söylüyoruz. O bu kadar niye pahalı falan. Hani Mercedes üretiyor bu aracı. Yani Mercedes satıyor.
Ama bu araba bak konsept çok en ufak detaylara kadar düşünmüş. Bak mesela şu an görüyorum. Gözlük saklama yeri. Bak.
Ya benim mesela
Burada aynı. Yani çok böyle küçük minimal dokunuşlar var.
çok cezbeden bir şey var. Mesela direksiyon çok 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 iyi yani.
Direksiyonu çok iyi. Bir de direksiyona geçmeden önce şu kafa boşluğuna bakar mısınız? Yani ben hiç küçük gibi gözükmüyor şu an araba içinden.
Yo, gerçekten küçük değil.
Abi direksiyon çok yeni nesil.
Yani utanmasam ondan sonra kendi arabama takacağım.
Burada F1 şanzıman var. Bakar mısın? Kuru sistemi. Her şey var arabada. Konuşma da var değil mi?
Tabii.
Çok iyi ya. Çok iyi. Hadi diğer arabalara geçelim. Şunun plastik detayları da güzel olsaymış. Krom falan güzel. Bu havalandırması mı var?
Evet şöyle.
Motor havalandırma alıyor herhalde.
Evet. Gerçekten gidiyor yani hava.
Güzel güzel.
Ya mesela egzoz falan, katalizör falan bak burada gözüküyor.
Harika.
Şu şekilde.
Evet çok güzel. Kanka. Valla güzel ya, beğendim. Test etmemiz lazım ama seninle bir ara.
Tamam. Yolda da yapalım.
Selim Doğan mı Şahin mi?
Doğan.
Doğan. O zaman asıl sürprizimize geliyoruz. Nazım. Özel bir Doğan mı? Nedir kanka bunun özelliği?
56 binde hatasız boyasız.
Şaka yapıyorsun. Orijinal diyorsun.
Aynen öyle.
Aç aç o meşhur kapı testini yapalım. Bir daha. Ya yapıyorsun bu işini Nazım. <laughs> Gıcırtıya bak. Wow. Oğlum koku geldi lan, ne güzel.
Bu orijinal kokusu oluyor.
Vallahi bak.
Ya bu görünen her şey orijinal şu an.
Kanka bir açabilir. Bu halı orijinal mi abi?
Yani şu an gördüğün her şey orijinal bu arabada.
Oha. Oğlum ilk defa böylesini görüyorum. Maşallah maşallah.
Tüp yok lan arabada.
Vallahi LPG'siz.
Tabii tüp de yok. Kaputu da açabilirim.
Lütfen. Arkadaşlar bu arabayı sevenler iletişimden Nazım'a ulaşabilir.
Bak. Şuralara bak bak. Şuralara.
Abi çok iyi ya.
Evet.
Şöyle.
Kaputa geliyoruz.
Vay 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 vay. Vay vay.
Bak bu parçaların hepsi orijinal. Yani ne görüyorsan orijinal. Mesela şu radyatör falan.
Kanka ne kadar temiz saklanmış araba.
Gerçekten temiz yani.
Maşallah maşallah. Bir bakalım.
Oğlum kılıf mılıf tertemiz maşallah. Şöyle binelim. <clears throat> Oo. Oğlum ilk günkü gibi lan maşallah.
Full orijinal.
Şurası çatlamış ama normal yani bu yaşa göre.
Ya yaşından ötürü. Ha bak şu yazıları falan, yani şunlar falan.
Aga be. Nostalji ya tam. Kanka. <laughs> Şunu dedemin vardı eskiden de. Şunlarla çok oynardım ya. Kanka bu araba ne kadardır burada bunlar mesela? Siz bayağıdır herhalde sergiliyorsunuz bu arabaları.
Ha. Bir seneye yakın bizde. Bir seneye yakın bizde.
Çalıştıralım diyeceğim de akü bitmiştir herhalde, değil mi?
Yok.
Gerçi senin cihazınla bitmez. Değil mi?
Tek marş. Her türlü iddiaya varım.
Akü koruyucu tek marş.
Evet.
Çıkmazsa, tek marş ikiye vurursa o zaman Subaru takas mı oluyor benim arabaya?
İki olmaz, tek ya.
Farkı sen mi ödüyorsun?
Yok lan yemek ısmarlasın, karnımızı doyuralım.
Deneyelim.
Hadi bakalım bir denesin bakalım tek marş. Hadi bakalım çalışacak mı? Dua mı ediyor, ne yapıyor? Daha marş almadan çalıştı oğlum bu. Lazım. Çalıştı vallahi. Ama biraz çalışması lazımdı da çok beklemedik.
Çalışır.
İçeride koku olduğu için.
Bu kokuya vere vere çalışır.
Ya. Bir de Şahin'imiz var burada. Nazım bu Şamilerde satılık mı?
Ne?
Şamilerde satılık mı?
Şimdi
Kanka sen buna yazılım falan atacağım diyordun.
onu attım zaten. Şunda yazılım var.
Bu yazılımı mı?
Hangisi? Yok pardon. Şunda yazılım var.
O zaman seninle bir vlog gelmesin mi? Yazılımlı mı, yazılımsız mı diye. Ha?
Yapalım.
Tamam, buna bir vlog çekeceğiz. Yazılım atma şeklinde gösterir misin bize?
Gösteririm, basit.
Tamam. Bu da Şahin'imiz. Şöyle bir oturayım bakayım.
Bunun kitapçıkları falan da duruyor.
Valla.
Evet.
Ha bak orada evet gözüküyor. Oğlum.
Koltukları falan.
Vay vay.
Faturaları falan da duruyor.
Bakar mısın şunlara?
Evraklı her şey.
Tam orijinalcisin ben Nazım.
Seviyoruz sporu.
Senin Cupra'nın daha rahat abi.
Tabi tabi.
Zaten yürümüyor.
Konforlu canım, biz laf etmedik.
O da Vespa.
Bunun rengi çok tatlı birader be.
Evet, sarı.
Bakar mısın? Tam böyle sahilde gezmelik.
Aynen, güzel, hızlı bir makine.
Kanka 300'lük mü demiştim buna sen?
Aynen 300'lük. GTS.
İyi hızlıymış ha.
Güzel güzel.
İyi kankacığım, çok teşekkür ederiz. Vallahi ağırladın bizi.
Ben teşekkür ederim.
Ufaktan böyle bir teaser tadında olsun. Bu arada Kadir abiden de sözü aldık. Smart'ımızı çekeceğiz.
Aynen.
Porsche'u çekeceğiz.
0-100, 0-200.
<laughs>
<laughs>
Bir de bunu kaçırabilirsek, değil mi?
Bunu sahibinden izin alabilirsek bunu da çekeceğiz arkadaşlar. Kankacığım çok teşekkür ederiz. Bu arada kapanıştan önce lütfen arkadaşlar abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Ben teşekkür ederim. Beğen butonuna tıklayın.
Harikasın Nazım. Bu arada teşekkür ederiz tekrardan vakit ayırdın bize.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi kırmadın öyle. Bu arada iletişim bilgilerini de açıklama kısmına bırakacağım. Sahibinden linkini vesairesini hepsine buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın.